Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir kargo açılım videosu ile karşınızdayım. Evet, çok bekletmeden kargomuzu açalım. Direkt başlıyorum. Bir dakika, çok fena susadım. Her videoda su içiyorum. Bundan sonra bence <laughs> benim videolarımı izlerken su içmeyin. Yanınıza bir su alın. Çünkü canınız çekebilir her an. Evet, bu da açılmıyor. Nasıl bir şeyse. Evet, her detayını makasla kesmeye gerek yok. <gasps> Oo, yalancılar ve yabancı. Bunu kutuda geleceğini düşünmüştüm. O kadar kitap aldım yani. Açıyorum. Bu güzellik halis mi? Oo. Çok iyi. Geleceğim. Tek tek bir çıkarayım. Sonra çıkarttıktan sonra tek tek inceleyeceğiz. Bir iki dakika olmuş. Karanlığın şehri. Hangi kitapları aldım unuttum. Bir hafta geçti. Ben bu kadının adını Şule Avlanmaz diye okuyorum sırf. Şule Avlamazmış. Aa, oo. Bunun sanırım posteri yok. Ya da bana gelmedi, bilmiyorum. Var mı? Şöyle bir kart var. Çok güzel bu arada kartı. Bilet. Bu kadar. Şuradan şu ıslak mendili alacağım. Evet, Rhapsody alıyorum. Rhapsody. Bu şeyin önerisiyle aldım ben bunu. Base Books'un. Gel bir şey söyleyeyim, ciltli aldım yani. Gerçekten cildi o kadar güzel ki. Pazarlıkçı serisi 1 diyor. Aa, bu seri mi olacak? Aa, yazar bayağı büyük bu arada, çok iyi. İş cildi çok iyi bu arada.
Bu niye benim kucağımda ya? Şuraya bir koyayım. Rahatlayayım mı? Şöyle. Pazarlıkçı serisi birinci kitaptı. Ha, bu seri o zaman. Allah kahretsin, ben tek kitap diye aldım. Beğenirsek okuruz yavrum. Okuruz. Orion. Orion ciltsiz çok iyi. Bence ciltsiz bu kapak versiyonu ciltlisi de çıkmalı. Bu daha iyi olmuş bence. Benim çok hoşuma gitti. Bakın. Bir tek şu yazısı biraz basit kaçmış gibi. Ters gösteriyorum sana. Böyle şuradaki kelebek detayı da çok iyi. Arka kısmında böyle. Evet, Karanlığın Şehri. Ya cildi zaten düz. Böyle bir şey yok fazla. Dış kapağı çok iyi bence bunun. Gayet hoş. Bu bayağı şey sanırım. Kaç sayfa? 603. Evet. Biraz daha su doldurmam gerek. Ben de film izliyordum. Zaman geçsin dedim. Disney Plus'tan Cinderella izliyordum. Allah'ım, böyle salak saçma şeyleri izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Ya da salak saçma değildir. Bu arada 8 Eylül'de mi 5 Eylül'de mi ne Pinokyo geliyor. Dört gözle bekliyorum o filmi. Gerçekten dört gözle bekliyorum Pinokyo'yu. Evet. Başka ne almıştım ben? Bir yaz boyunca almıştım. Sonra bir setimiz var. Şükür kavuşturana diyelim. <laughs> Bir yaz boyunca. Evet, Tessa Bailey New York Times çok satan yazarıymış. Bunu da Gezegendeki Okur Melisa'dan. Melisa'nın önerisi. Şuraya koyuyorum kendisine. Bakın nasıl parlıyor. D&R'da da görmüştüm bunu. Gerçekten çok hoş bir kapağı var. Martı'nın yeni çıkanlarından. Rhapsody de öyle sanırım. Bu arada benim Indigo'dan fazla bir kitabım yok. Bu oldu. Kimsesizler Matem'i de çok merak ediyorum. Sizce almalı mıyım? Bana yazın bir onu. Çok sıcak ya. Sabah kaç bilmiyorum ya saat. Ben biliyor musunuz hiç uyumadım gece. Tozlu Yaka izledim. Bu arada favori karakterim Berk. Siz biliyor musunuz? Berk'in o dışlanmış hali falan beni çok üzüyor. Ve öyle dışlanan, sevilmeyen insanları biraz da bana benzedikleri için ben çok seviyorum o tür insanları ya da o tür karakterleri diyeyim. Evet, bir yaz boyunca bu da gerçekten merak ettiğim bir kitap. Ve BKM'nin beni sinir ettiği, Allah belasını versin BKM'nin. Ama tamam, Kitapsepeti'nin de Allah belasını versin. Evet, Emre Gül Yalancılar ve Yabancılar. Bayağı bekliyordum bu seriyi. Yani abi gelir gelmez okuyacaktım biliyor musunuz? BKM yüzünden okuyamadım ben bu kitabı, başlayamadım. Allah kahretsin diyeyim. Evet, kutusu ne olmuş bu kutuya? Anlam veremedim. Böyle bir çıkıklar falan. Ben anlayamadım. Şurası yırtılmış. Allah kahretsin ya. Neyse tamam, böyle içine soktuk, bu da oldu. En ilk önce şey yapayım. Şöyle kutuyu bir tanıtayım sizlere. Şurada şu resim çok bence. Burada yalancılar üstü çizilmiş, yabancılar yazıyor. Bana bunu kim yaptı yazıyor. O bir yalancı. Bu resimde. Bu resim çizimler çok iyi. Ben konuştukça susuyorum ya. Ay bunu okuyamayacağım, okuyun. Dur dur. <laughs> Şu zaten peri tozu, peri kızı. Bizler yabancıyız, belki de biraz yabancı. Dördüncü ay. Bunların hepsinin bir anlamı vardır zaten. Kitap okuyunca şey yapıyor. Burada karakterlerimizin şeyleri var. Şu bence muhtemelen şu kötü kız olan Bade bence şu. <laughs> Bence. Bilmiyorum artık. Ama kutu gerçekten çok hoş bence. Çok hoş duruyor. Sevimli. Böyle bayağı iyi bu arada yani. Şu şeyleri falan parlıyor. Hangi kutunun böyle? Ren işi yapıyorsun ve Ren'in tasarımları o kadar hoşuma gidiyor ki. O Yalancı Aşklar Sokağı falan çok sevimli bence onların tasarımları. Benim çok hoşuma gidiyor. Yalancılar ve Yabancılar birinci kitabı. İnşallah ayracı gelmiştir, yoksa sizi gebertirim. Teşekkür ederim, ayrıcı gelmemiş. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Abi beni sinir etmek için neler yapıyorsunuz siz? Bakayım bununki gelmiş mi? Ha iyi bari gelmiş ikisi de. Gelmemiş. O milkshake'li ayraç gelmemiş. Beni sinir ediyorsunuz. Evet. Klasik. Bence ikinci kitabın kapağı daha iyi. Kaçıncı baskı? Of, 19. baskı. İngilizcesi de çıktı ya bunun. <laughs> Çok iyi. Sırtı böyle düz. Arkası da konusu yazmıyor sanırım. Okuyun görün diyor.
Emre Gül'e güveniyorum bu arada. Emre Gül'ün zaten 3 tane serisi yok mu? Bilinmeyen Numara, Yalancılar ve Yabancılar, Güneş Sönmem Gerek diyebiliyorum ben. Evet, öyle sanırım. Ben sadece Narval Kar yok işte o. Şöyle. İç kısmı. Şurada karakterlerimiz var. Şu içi de çok iyi. Ve şu. Çok iyi, çok iyi. Of. Arkasında isimler yer alıyor. Burada da yalancılar yazıyor. İkinci kitapta da yabancılar yazıyordu. Çok iyi bence tasarım olarak. Bence hoş, sevimli. Yalancılar ve Yabancılar ikinci kitap. Aa, bu hiç açılmamış. Gerçi bu açılmış. Evet. Aa, azıcık böyle bir oynaşılmış bunda ben. Niye poşet? Ha tamam, kitabın şuraları şey toz sandım, kitabın kendi şeymiş. Niye poşette gelmedi bu, hani sarılı oluyor ya canım. Niye öyle değil? Allah Allah, millet öyle bize öyle değil. E bize zaten hiç öyle gelmiyor ha. Aa, millet şey önceden açtık sanacak. <laughs> Öyle değil ama hiç öyle gelmiyor. İnanılmaz. Evet, yabancılar yazıyor. Niye 10 kere? Kapaklar çok hoş. Ay aa. Şöyle. Çok iyi bence. Aa. Aa. Çok tatlı.